Herkese merhaba ve günaydın. Bugün 8 Aralık ve Buğra'yı aşıya götüreceğiz. Biraz acele acele çıkacağım çünkü geç kaldık. Yani 12'den önce gitmemiz gerekiyor ve saat şu an 11'e geliyor. Yani biraz geç, gece çok uyandı Buğra. O yüzden de geç kalktık. Buğra da hani uyudu. En son 8'de falan kalktı. 8'de yattı, 9.45'te uyandı. O yüzden geç kaldık. Mihrimah da geç yatmıştı. O da geç kalktı. Şimdi Buğra ile birlikte gideceğiz. Yani Buğra ile birlikte bir kere daha çıkmıştık topuk kanı için. Şimdi de aşı için çıkacağız. Dönüşte size boy ve kilosunu söylerim. Hani o tarz şeylere nazar olur diye insanlar söylemiyor ama yani maşallahınızı alırım söylerken, öyle söyleyeyim. Çünkü toparladı bayağı, fark ediyorum. Bakalım kaç kilo olmuş. 2 kilo 885 gram doğdu. 2 kilo 775'ti galiba çıktığında hastaneden. 47 santimdi. Boy olarak bilmiyorum ama kilo olarak toparladığını düşünüyorum. Gelince de konuşuruz. Zaten yolda da çekerim. Aceleyle çıktım, o yüzden başörtü yapmadım. Böyle bone takıp günlük başörtü taktım. Feracemi giydim, çıktım. Şimdi gidiyoruz ama bu kaldırımlar çok fena, yani girintili çıkıntılı. Zor sürüyorum. Kaldırımın dışında da direkt yol, arabalar falan, hani arabalar park edilmiş. O yüzden kaldırımın dışında da gidemiyorum korkuma. Şimdi Buğra'yı bebek arabasına koydum. Hava soğuk. Yani ben mont giymedim aceleyle çıktığım için. Normalde mont giymem lazımdı. Bu arada yani artık lohusalık ve iki çocuk bakımsızlığım belli oluyor. Kuaförler de kapalı zaten kaşlarla ilgili. Bugün dediğim gibi boy ve kilo da ölçecekler. Bilmiyorum kaç olmuş. Size de artık anlatırım. Bu arada uzun zamandır video paylaşmıyorum ya. Onun sebebine gelecek olursak aslında şimdiden ondan bahsedeyim. Biz Mihrimah neredeyse bir 5 gündür tuvalet eğitimine başladık. Ve çok kötü gidiyor. Yani bir kere bile lazımlığa yapmadı. Hep altına yapıyor. Yaptıktan sonra çiş diyor. Bilmiyorum yani böyle bir ay falan uğraşacağım. Bir ayın sonunda eğer olmazsa yapacak bir şey yok. Yine beze dönecek. 39 aylık oldu yani. 3 yaşını geçiyor. Aslında artık öğrenmesi lazım ama bilmiyorum ya inat ediyor ya olayı tam çözemedi. Ama yani bebeklerini getirip çiş yaptırıyor lazımla. Hani olayı çözemese bilmiyorum ya da hani beze yapmaya alışık olduğu için oturup yapamıyor. Bilmiyorum artık. Onda artık sonuçlarını size söyleyeceğim. Buğra Bey de böyle bebek arabasında, bak görüyorsunuz kaldırımları. Buralardan nasıl geçeceğiz? Size göstereyim dedim kaldırımları. Bakın girintili çıkıntılı paso. Yoldan gitsem arabalar falan var kenarlarında. Bebek arabasından bu arada çok memnunum.
Diamond Baby çok pahalı şeyler almadım. Almaya da gerek duymadım. Bu Mihrimah'tan kalma. Bordo almıştım dedim hani bir daha çocuğum olursa cinsiyet hani pembe falan almayayım diye. Çok da memnunum, böyle tam kapanıyor. Ondan sonra bu yağmurluğu kendinden yağmurluğu var. İki yönlü kullanabiliyor. Diğer tarafa da çevirebiliyorum. Bu arada gördüğünüz gibi bir çıkıntı var. Mecbur yola geçeceğiz. Yani bu İstanbul Esenler'in çilesi, bebek arabalı annelerin çilesi. Şimdi araba geliyor mesela, beklemem lazım. Size de bunları göstereyim yani böyle bir yerde oturmakta, böyle kalabalık yerlerde oturmakta zor. Şurada sağlık ocağı. İleride şimdi biz gidelim sağlık ocağına, biraz sırada bekleyeceğiz büyük ihtimal. Ondan sonra da artık eve geçelim. Çok düşütmeyelim diyeceğim ama zaten kat kat sardım, bir de üstü de kapalı. Şimdi araba geliyor. Yani zor gördüğünüz gibi. Neyse biz bir sorun yaşamadan hemen ben telefonu kapatayım. Gidelim. Biz geldik ve çok uykusuzum, belli oluyor zaten suratımdan. Bir de ışık böyle yüzüme yüzüme çarpıyor. Çillerim falan baya net çıktı. Ama önemli değil. Mihrimah'a biraz telefon verdim. Teyzesinin telefonunu az böyle oynasın, oyalansın, izlesin diye. Mihrimah yine lazımlığa yapmamış, altına yapmış. Hiçbir gelişme olmasa devam ettirmeyeceğim ama ufak ufak gelişmeler şöyle var. İlk 2 gün hep pijamasına yaptı, pijamasını çıkardı. Çıkarması bile bir şey, hani rahatsız oluyor. Üçüncü gün işte çişini yaptıktan sonra çiş deyip arada bir lazımlığa oturuyor ama altına işedikten sonra yine lazımlığa oturuyordu ama hep değil, arada bir. İşte dördüncü gün falan böyle bir baktım kendi kendine almış lazımlığa oturmuş ama yine yapmıyor, yine altına yapıyor. Bugün şöyle bir gelişim oldu. Çiş altına kaçırıyor, çiş diyor, çıkarıyor pijamayı, hemen lazımlığa oturuyor. Hani sanıyor ki herhalde altına işedikten sonra oturursa eğitim bu sanıyor galiba ama yavaş yavaş öğrenecek, o yüzden devam edeceğim. Şöyle bir ay falan zorlamak istiyorum. Bir ayın sonunda artık yani eğer aynı şekilde devam ediyorsa, gelişme olmazsa ona da kendime de eziyet etmeye gerek yok. Çünkü her gün makine çalışıyor ve küçük bir bebek de var evde. Hani emmek isteyen, bir de tuvalet eğitiminde de evde yardımcı olacak insanlar olsa bile anneyi istiyor çocuk. O yüzden bir ay deneyeceğim. Baktım olmadı bir 3 ay ara vereceğim. Çünkü eğitime eğer ara verir, yani eğitim yapıp bırakırsanız bir 2 ay 3 ay ara vermeniz gerekiyormuş. 3 ay ara vereceğim. Havalar ısınınca, çünkü gece bez takıyoruz. Gündüzü halledemiyor. Çünkü gece daha kötü olur. Bir de kış soğuk havalar. Ev sıcak olsa bile hani ıslak ıslak kalsın istemiyorum. Ama böyle yaza doğru Nisan, Mayıs gibi havalar hafif hafif ısındığı zaman bir daha başlarsam eğer gece de takmayacağım. Yatağına alez alacağım. Yatak koruyucu, işte su geçirmeyen alezlerden alacağım.
Belki böyle hani öğlen uykusunda, gece uykusunda bez takıyoruz ya, belki ondan kafası karışıyor, bilmiyorum. Ne oldu aşkım? Eve geldiğimizde Buğra birazcık böyle huysuzdu, ağrısı vardı galiba. Zaten ben sağlık ocağında doktora ağrı kesici parol yazdırdım. Aslında Mihrimah'ın var ama Mihrimah artık 3 yaş olduğu için belki bilirsiniz parolun mavisine geçti. Mavi şurubuna geçti. Pembe olan da işte 3 yaşa kadar olan çocuklar için. Evde ondan yoktu. Parol yazdırdım. Bir çay kaşığı verebilirsin dedi. Bir çay kaşığı verdik. Uyudu ama uyuyana kadar böyle ağrısı geçene kadar böyle devamlı bir emmek istedi. Böyle sarılmak, yanımda durmak, kucağımda durmak. Uyuyor. Hani kucağımda rahatsız oluyordur diye yatırıyorum, uyanıyordu. Ondan sonra işte uyuduktan sonra ben de geldim biraz Mihrimah'la ilgilendim. Tuvalet vesaire ama yine yapamadı dediğim gibi. Sonra şöyle anne günlüğünü açtım. Ben normalde hep takip ediyorum anne günlüğünü ama bebek yüzünden, bebek bir Mihrimah bir bebek hani böyle bir uyuyor bir uyanıyor falan, bayağı video birikti, bir 6-7 tane birikti. O yüzden böyle en son paylaştıklarını bakıyorum, en son paylaştıysa onu izliyorum. Sonra geri geri gidiyorum, vakit buldukça izliyorum. Yavrum benim ya, nasıl uyuyor? Bayağı uykusuz kaldı acıdan, ağrıdan. Sonra böyle arada bir mızırdanıyor. Ben de yanına geleyim dedim. Annem yanındaydı. Şimdi annem namaz kılmak için çıktı. Ben de yanına geleyim dedim. Böyle devam edeyim anlatmaya. Bugün sağlık ocağında aşısı ne oldu dediğim gibi boy ve kilo tartıldı. İlk doğduğunda 2 kilo 885 gramdı. Hastaneden çıkarken 90 gram şişliğini verdi. Vermiş daha doğrusu, şişlikten dolayı 90 gram vermişti. 47 santim doğdu. Bir maşallahınızı alırım, güzel kilo almış. Tartılırken 4 kilo 500 gramdı ve 54 santimdi. Boyu güzel artmış, kilosu güzel almış. 200 gram eksik sayıyorlar. Yani 4 kilo 300 gram aslında ya da 4 kilo 200 gram gibi sayılıyor. Çünkü kıyafetle tartılıyor. Soğuk olduğu için kıyafetini çıkarttırmıyorlar. İyi kilo almış dediğim gibi. İnşallah böyle devam eder. Yani aslında böyle şeylere insanlar nazardan korkup paylaşmıyor. Ben dediğim gibi maşallahınızı alırım. Ben bir de şu yüzden paylaştım. Küçük doğdu diye çok üzülüyordum, çok korkuyordum. Sizin de bebekleriniz küçük doğuyorsa korkmayın. Küçük doğan çocuk çok çabuk büyüyor. Yani Mihrimah da mesela 35 günlükken 3 kilo 190 gram doğmuştu. 50 santimdi. 35 günlükken 54 santim olmuş. 4 kilo 600 gram olmuştu. O da ama kıyafetsiz haliydi onun. Yani Mihrimah'a göre aslında daha fazla kilo almış, daha hızlı almış, daha hızlı boyatmış. Dediğim gibi küçük olan çocuk çabuk serpiliyor, çabuk büyüyor. O yüzden korkmayın, hani bu benim çok çok iyi yedirdiğimden, içirdiğimden kaynaklı olduğunu düşünmüyorum. Bu çocukların, dediğim gibi küçük doğan çocuklar çabuk büyüyor. Bu yüzden çocuk küçük doğdu, küçük doğacak diye üzülmeyin. Ben çok üzülmüştüm küçük doğdu diye. Ama serpiliyorlar, büyüyorlar yani. Böyle şeyleri kafaya takmaya gerek yok. Zaten kilosu boyu da hiç önemli değil. Bizim Türk halkı çok takıyor. Kilolu olacak, tombul olacak, boylu olacak. Böyle şeyleri çok takıyorlar ama takmaya gerek yok. Sağlıklı olsun yeter.
Şimdi ben birazcık kızımla oyun oynayayım. Çünkü kardeşine sarmaya başladı. Kardeşi de tabii ki birazcık rahatsız olduğu için, uyuduğu için onu çok fazla böyle uyandırmasın. Öptüğü zaman falan çok irkiliyor zaten. Demirma birazcık böyle hani telefon saati verdim. Telefon saati verdiğim için biraz da oyun saati olması lazım. Yani çok seviyor aslında ama istemeden de olsa mesela o battaniyeyi çok ağzına kapatıyor. Öperken mesela çok şey yapıyor. Bu arada yüzündeki sivilceleri de şu an mesela geçti. Sabah gördüğünüz vardı sivilce, böyle kızarıklık vardı. Onu da doktora sordum. Onu da şimdiden söyleyeyim unutmadan. O sivilceler için Hametan sarı krem önerdi doktor. Onu sür sabah akşam dedi. Onun haricinde anne sütü, ellerini temiz bir şekilde anne sütü sür dedi. Onları yapacağım. Ama bir geliyor bir gidiyor. Ebe de şey dedi, kontrol eden ebe. Bu tozdan, pamukçuklardan çocuk alerji oluyor dedi. Bazı çocukların cildi böyle oluyor dedi. O yüzden yanında işte böyle tüylü, çok tüylü battaniyeler sarmayın. Mesela sararken ilk önce şu bez battaniye sarıp sonra ona sarın gibi, işte yanında temizlik yapmayın, bir şey sirkelemeyin. Aşkım bak çok üstüne yüklendin ama biraz geri çık. Heh. Çok üstüne yüklendin aşkım. O şekilde deneyeceğiz bakalım. Zaten dediğim gibi bir geliyor bir gidiyor. Şu an yok. Mesela emzirirken anne sütü sürmüştüm. O işe yaradı. Sabah akşam da Hametan'ın sarı olanı özellikle, mavi olanı değil, pomat olanı pişik için kullandığımız değil, sarı olanını özellikle süreceğiz. Aşkım ama bak saçlarını çok rahatsız ediyor. Mesela saçları falan da böyle sürünüyor. Belki o da rahatsız ediyordur ve Mihrimah hiçbir zaman saçında toka tutmuyor. Ayağında çorap tutmuyor. Eldivenlerini de çıkarıyor. Gördüğünüz gibi ben hemen kızımla bir oyun oynamaya başlayayım. Yoksa çocuğu rahat bırakmayacak. Bugün buranın pazarıydı. Annemle ablam pazara gittiler. Size neler almışlar onu göstereyim. Şöyle biber ama acı mıdır bilmiyorum. Rengi acıya benziyor, bilmiyorum artık. Şöyle salata almışlar. Patlıcan. Şu tok patlıcanlardan. Bu mandalina mı? Portakal. Şu da elma. Bunlar yeşil elma. Sonra balık almışlar. Ne balığı bakayım? Hamsi. Bu akşam yapacağız büyük ihtimalle onu. Mandalina. Kabuska. Bunun sarmasını konuşuyorduk. Sarmasını ve kabuska yemeğini yaparız diye almışlar. Şöyle domates. Şöyle iki tane, iki top brokoli. Şu da ne bilmiyorum, kuzu kulak mı? Bir koklayayım. Vallahi anlamadım bunun ne olduğunu. Ve onun içinde bir de kıvırcık var. Onun haricinde Şöyle roka var. Kıvırcık. Bu roka değil ama bunun kokusunu kokmuyor yani. Pazar alışverişi de bu kadar. Evet, sallamaya alıştırmayacağım diyen ben. Gördüğünüz gibi ayağımda sallıyorum çünkü uyumuyor. Yani çok da uykum var. Çok geç bir saat değil aslında ama biraz böyle mızırdanıyor mızırdanıyor dedim, böyle ıkınıp sıkılıyor. Gaz sancısı mı ağrısı mı tam bilemedim. O yüzden sallıyorum, uyusun. Ben de uyuyacağım. Aslında çayım var yanımda. Bir yandan çay, kulaklığım da var. Bir yandan kulaklığı takıp video izleyeceğim. Bir yandan da uyumasını bekleyeceğim. Uyuduktan sonra ben de uyuyacağım. Mihrimah zaten çoktan uyudu. Bu videoyu da burada kapatayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.